Hiç düşündün mü? Dışarıdan sıradan bir civciv diye gördüğümüz küçücük ve narin o varlık aslında neyi sembolize ediyor olabilir? Neden kadim öğretilerde binlerce yıl öncesinden bu yana civciv ve yumurta evrenin en büyük sırlarından biri olarak anlatılmıştır? Belki de hayatının en büyük hakikati küçücük bir canlının kabuğunu kırışında saklıdır. Çünkü civciv sadece bir tavuk yavrusu değildir. O, ruhun yeniden doğuşunun, kendi kabuğunu kırarak ışığa çıkmasının en saf sembolüdür. İnsan, çoğu zaman kendi hayatında görünmez bir yumurtanın içinde yaşar. Çevresindeki kalıplar, ailesinden aldığı inançlar, toplumun dayattığı sınırlar ve bilinçaltının karanlık perdeleri. Bunların hepsi aslında görünmez bir kabuktur. Ve sen o kabuğun içindeyken tıpkı civciv gibi dışarıda bir dünya olduğunu bile fark etmezsin. İçinde yaşadığın o dar alanı tek gerçeklik sanırsın. Ama işin sırrı şudur. Eğer kabuğunu kırmazsan bir gün o kabuğun içinde boğulursun. Kadim öğretiler, civcivin yumurtadan çıkışını ruhun uyanışıyla eşleştirir. O an, yani civcivin ilk darbeyi vurduğu an, aslında insanın ben kimim sorusunu sormaya başladığı andır. O soru, ruhun kabuğunu çatlatan ilk vuruşudur. Ve unutma, çatlayan her kabuk biraz acıtır. Çünkü kabuğu kırmak aslında senin için güvenli görünen alanı terk etmek demektir. Şimdi gözlerini kapat ve hayal et. İçinde bulunduğun hayat bir yumurta kabuğu. Senin bildiğin dünya, onun içindeki sınırlı boşluk. Ama dışarıda sonsuz bir gökyüzü, sınırsız bir ışık, uçsuz, bucaksız bir gerçeklik var. Ve sen tıpkı civciv gibi oraya çıkmak için yaratıldın. İşte bu yüzden civciv kadim kültürlerde sadece bir hayvan yavrusu değil, ruhun ilk uyanışının sembolüdür. Mısır'da kozmik yumurta miti vardı. Taoistler kabuğu kırmayı içsel engelleri aşmak olarak gördüler. Şamanlar için bu, inisiyasyonun başlangıcıydı. Tasavvuf ehli için civciv, müridin halini temsil ediyordu. Kabuktan çıkana kadar karanlıkta ama çıkınca ışığın kucağında. Ve Hint Vedik öğretilerde civciv Hiranyagarbha, yani altın yumurtanın çocuğu, evrenin ilk nefesi olarak kabul edildi. Peki bütün bu öğretiler neden aynı sembol üzerinde birleşiyor? Çünkü civciv bize en basit dille şunu söylüyor. Hakikati görmek istiyorsan kendi kabuğunu kırmak zorundasın. Ama kabuğu kırmak kolay değildir. Civciv o küçücük bedenine rağmen kabuğa tekrar tekrar vurur. Yorulur, düşer, tekrar dener. Çünkü içgüdüsel olarak bilir. Kabuğu kırmazsa ölecek. İşte ruh da aynıdır. İçinde bulunduğun sınırları zorlamazsan, kabuğu kırmazsan ruhun daralır, söner ve ışığını kaybeder. Bu yüzden kabuğu kırmak insanın en büyük cesareti olmalıdır.
Kendi zihninin zincirlerini, toplumun yüklediği etiketleri, bilinçaltındaki korkuları birer kabuk gibi gör. Ve sor kendine, ben hangi kabuğun içindeyim? Belki de ilişkilerinde kabuğa sıkışmışsın. Belki iş hayatında hep aynı döngüleri yaşıyorsun. Belki de ruhsal olarak gelişememenin sebebi farkında olmadan kendi kabuğuna razı olman. Ama hakikat her zaman kabuğun dışındadır. Ruh, yumurtanın içindeki civciv gibi karanlıktan sıkıldığında kabuğu kırmaya başlar. Ve ilk ışık gözüne vurduğunda işte o an gerçek bir doğum yaşanır. O yüzden kadim öğretilerde yeniden doğmak hep anlatılır. Yeniden doğmak, ruhun kabuktan çıkmasıdır. Senin de hayatında mutlaka çatlama anları olmuştur. Belki çok sevdiğin birini kaybettin, belki büyük bir kırılma yaşadın, belki de varoluşsal boşluğa düştün. O anlarda hissettiğin şey aslında şuydu: kabuğun çatlıyordu. Sen acı sandın ama aslında ruhun seni yeni bir doğuma hazırlıyordu. Ve şunu bil ki, civciv kabuğunu kırarken yalnız gibi görünür ama anne tavuk hep oradadır. Onu izler, korur, gözetir. İşte ruh da öyledir. İlahi olan sen kabuğunu kırmaya cesaret ettiğinde her zaman yanında olur. Evren sana bu yolculukta rehberlik eder. Bugün bu videoyu dinleyen sen, eğer bu sözler kalbine dokunduysa bil ki senin de kabuğun çatlamaya başlamış olabilir. Belki de ruhun seni yeni bir doğuma çağırıyor. Bu yolculukta yalnız değilsin. Bizimle birlikte bu kadim bilgileri keşfetmeye devam ederek sen de kendi kabuğunu kırma cesaretini bulabilirsin. Ve işte tam burada sana bir hatırlatma. Bu yolculukta birlikte ilerlemek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü burada konuşulan her bilgi senin içsel yolculuğuna atacağın yeni bir adım olabilir. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Civciv, yumurtadan çıkar çıkmaz dünyayı bilmez. Ayaklarının altındaki toprağı, gökyüzünü, güneşi ilk kez görür. Tıpkı senin ruhunun ilk kez bilinç ışığını görmesi gibi. O an şaşkınlık, hayret ve biraz da korku vardır. Çünkü yeni doğmak kolay değildir. Yeni bir gerçeklikle yüzleşmek, bütün eski alışkanlıklarını geride bırakmak demektir. Ama şunu unutma, civciv her zaman uçmak için yaratılmıştır. İlk başta küçüktür, narindir, annesine bağımlıdır. Ama zamanla kanatları güçlenir ve gökyüzüne yükselir. İnsan ruhu da aynıdır. Kabuktan çıktıktan sonra hemen hakikate ulaşmaz. Büyür, olgunlaşır, kanatlarını güçlendirir. Bu yolculukta rehberler, öğretiler ve deneyimler onun anne tavuklarıdır. Ama en sonunda kanatlarını çırpan sensin. Kadim bilgelik bize der ki, her ruh bir civcivdir. Ama bazıları kabuğunu kırar, bazıları ise kabuğun içinde kalmayı seçer. Ve işin en büyük sırrı şudur: kabuğun içinde kalmak güvenli görünür ama aslında ölüm getirir. Gerçek yaşam kabuğun dışındadır. Civciv kabuğunu kırıp dışarı çıktığında aslında yolculuk yeni başlar.
Çünkü yumurtanın içindeki karanlık sadece hazırlık aşamasıydı. Asıl sınav, ışığın içine adım attıktan sonra başlar. İşte ruh da aynı şekilde kendi kabuğunu kırdıktan sonra yeni bir bilinç dünyasına adım atar. Ama o dünyanın ışığı göz alıcıdır, yabancıdır ve çoğu zaman korkutucudur. Çünkü sen alıştığın karanlıktan bambaşka bir gerçekliğe geçiyorsun. Kadim öğretiler bu anı uyanışın eşiği diye anlatır. Taoist metinlerde buna yeni nefes, şamanlarda ilk rüya, tasavvufta ise hakikatin kapısı denir. Çünkü artık eski sen yoktur. Ama yeni sen de henüz tam anlamıyla ortaya çıkmamıştır. Tıpkı civcivin kabuktan çıktığında hala annesinin korumasına ihtiyaç duyması gibi uyanmış bir ruh da rehberlere, işaretlere ve deneyimlere ihtiyaç duyar. Civciv kabuktan çıktığında hemen koşamaz. Tüyleri ıslaktır, kanatları güçsüzdür ama içinde büyük bir potansiyel vardır. Uçmak. İşte ruhun da ilk adımları böyledir. Uyanış yaşadığında kırılgan hissedersin. Çünkü yıllarca inandığın şeylerin aslında kabuktan ibaret olduğunu görmüşsündür. Dünyayı yeni gözlerle izlersin ama o gözler henüz alışık değildir. Bu kırılganlık aslında büyümenin işaretidir. Çünkü civciv kabuğu kırabilmişse bu onun yaşam gücünü kanıtlar. Sen de ruhunun sınırlarını aşabildiysen artık geri dönüş yoktur. O noktadan sonra sadece büyümek vardır. Anne tavuk, civcivin kabuktan çıktığında yanında olur. Ona sıcaklık verir, tehlikelerden korur, besler. Tasavvufta bu, mürşidin müride olan rehberliğiyle aynı şeydir. Şamanizmde ise ruh hayvanlarının, görünmeyen rehberlerin desteği olarak anlatılır. Modern spiritüel yolculukta da bu rehberlik bazen bir öğretmen, bazen bir kitap, bazen bir tesadüf, bazen de evrenin sana gönderdiği işaretler şeklinde gelir. Yolculuğunda yalnız değilsin. Bazen kendini öyle hissetsen de evren seni gözetir. Belki de bu an, yani bu sözleri dinlediğin an, evrenin sana yalnız değilsin deme biçimidir. Civciv büyüdükçe kanatları güçlenir. Önce kısa kısa çırpar, sonra toprağın biraz üzerine yükselir. Gün gelir, gökyüzüne kanat açar. Bu süreç ruhun gelişiminin metaforudur. Sen de önce küçük farkındalıklar yaşarsın, sonra hayatında değişimler olur. Bir bakarsın artık eski sen değilsin. Bakış açın, hislerin, seçimlerin dönüşmüştür. Ama uçmak için cesaret gerekir. Gökyüzüne açılmak, bilinmezliğe güvenmek demektir. Ruhsal yolculuk da böyledir. Bazen düşersin, bazen yeniden kalkarsın. Ama bil ki her düşüş aslında kanatlarını güçlendirmek içindir. Bugünün insanı hala görünmez kabukların içinde yaşıyor. Ekranların, alışkanlıkların, toplumsal kimliklerin kabuğu. Ama içindeki ruh sürekli tıklatıyor. Daha fazlası var.
Bu tıklatma bazen geceleri uyuyamamak, bazen varoluşsal boşluk, bazen de büyük bir arayış olarak gelir. İşte bunların hepsi kabuğunu kırmak üzere olduğunun işaretleridir. Ve unutma, kabuktan çıktığında yeni bir yol başlar. Kendi özüne dönüş yolu. Bu yol herkes için farklıdır ama özünde aynıdır. Her ruh kendi ışığını bulmak için doğar. Mısır'ın kozmik yumurtasından, Vedaların altın yumurtasına, Taoistlerin yin-yang dengesinden, şamanların inisiyasyon ritüellerine, tasavvufun zahir batın öğretisine kadar her gelenek civciv yumurta metaforunu kullanmıştır. Çünkü bu sembol evrensel bir gerçeği saklar. Hayat sürekli bir doğum ve yeniden doğum döngüsüdür. Sen de kendi döngünü yaşıyorsun. Belki şu an kabuğu kırma aşamasındasın. Belki ilk ışığı görüyorsun. Belki de kanatlarını çırpmaya hazırlanıyorsun. Nerede olursan ol, yolculuğun kutsaldır. Civciv büyüyüp kanatlarını açtığında artık gökyüzü onun evidir. İnsan ruhunun da evi sınırsızlık, özgürlük ve ilahi bilinçtir. Oraya ulaşmak için kabuklarını kırmalı, kanatlarını güçlendirmeli ve gökyüzüne cesaretle yükselmelisin. Unutma, kabuğun içindeki hayat sınırlıdır ama gökyüzü sonsuzdur. Sen sonsuz olan için yaratıldın. Ve şimdi bu yolculuğun sonunda sana şunu hatırlatmak isterim. Eğer kendi kabuğunu kırmaya ve hakikat yolunda yürümeye niyetliysen, bu bilgileri daha çok kişiye ulaştırmamıza yardımcı ol. Videoyu beğen, kanala abone ol, bildirimleri aç ve eğer bu yolculukta daha derin bir adım atmak istersen, katıl butonuyla bu topluluğun bir parçası ol. Çünkü unutma, bu sadece bir video değil, ruhunun yeniden doğuşuna çağrıdır.